Güneş topla benim için. Takma tezeneli bir ezgimiz. Çok beğeniyle çalabileceğiniz güzel bir eser. Şimdi uygulamada göreceğiz. Solle başlıyoruz. Orta boş. Solü vurup la'yı çarpacağız. Sol la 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 sol la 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 mi la sol la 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 sol la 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 fa sol la sol la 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 sol la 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 mi la sol la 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 sol la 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 fa sol la. Görüldüğü gibi fa diyez aldık. Bu eserde donanımlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü değiştirici işaretler var. Birazdan bu introdan sonra nakarat bölümünü çaldığımızda Si bemol ve Si natürel kullanacağız. Dikkat etmenizi öneririm. Şimdi nakarat bölümünü çalıyoruz. La mi mi re mi re re do re mi do si si la la do do si re si la si sol sol la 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 mi mi re mi re re do re mi do si si la la do do si re si la si sol sol la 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 la. Duyulduğu gibi iki kez nakaratı çaldım. Burada si bemol ve si natürel kullandık. Şimdi şan bölümüne geçiyorum. İkişer ikişer çaldıktan sonra şimdi şana geçeceğim. La do si la si la si sol sol la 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 do si la si la si sol sol la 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 do si la si la si sol sol la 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 do si la si la si sol sol la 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 mi mi re mi re re do re mi do si si la la do do si re si la si sol sol la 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 mi mi re mi re re do re mi do si si la la do do si re si la si sol la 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 la. Yani bu şekilde ezgiyi geçmiş olduk. Şimdi baştan sona kadar yavaşça tekrar edeceğim. Sol la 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 sol la la mi la sol la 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 sol la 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 fa sol la sol la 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 sol la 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 mi la sol la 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 sol la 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 fa sol la la mi mi re mi re re do re mi do si si la la do do si re si la si sol la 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 mi mi re mi re re do re mi do si si la la do do si re si la si sol sol la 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 şan la do si la si la si sol sol la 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 do si la si la si sol sol la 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 la. Seher yeli çık dağlara, güneş topla benim için. Seher yeli çık dağlara, güneş topla benim için. La mi mi re mi re re do re mi do si si la la do do si re si la si sol la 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 la. Haber ile dört yana canım, güneş topla benim için. Bu şekilde iyi çalışmalar.